Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fazlı, yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkamdaki Ayasofya'dan da anlayacağınız üzere İstanbul'dayım arkadaşlar. İstanbul'a birkaç gün İstanbul'dayım. İstanbul'a gelmişken de Sirkeci'deki çılgın çiğ köfteci Ali Usta'ya gidip bir video çekeyim dedim. Ali Usta eminim ki birçoğunuz haberlerden, YouTube'daki ve internetteki videolardan tanıyorsunuzdur. Ali Usta'nın ünlü olmasının sebebi aslında çiğ köftelerinin lezzetinden daha ziyade çiğ köfte yaparken ki sergilediği tavırlar. Ben de İstanbul'a gelmişken bir gidip kendisinin şovunu canlı canlı izleyeyim dedim. Bunu da videoya kaydedeyim dedim. Şimdi hep birlikte Ali Usta'nın şovunu izleyelim.
Yedin mi bunu?
Gel. Evet. Şimdi şu anda size ikram ettiğimde biraz hafif nar ekşili acısı var. Eğer istiyorsanız acısını çoğaltacağım, istersen de acısını azaltacağım.
Ben acısız.
Sana ben bir şey söylesem olur mu kardeşim?
Evet abi.
Bak sana kardeşim diyorum bak. Bu tarafa gelir misin lütfen? Buradan çıkacak olan adam alıp patır patır gitsin.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Ali abi benim acısız olacak abi.
Evet. Söyle babacığım, bu sana verdiğim acı nasıldı?
Sen baba adam. 10 liralık az nar ekşili.
Açın yanından. Al babacığım şöyle.
Eyvallah. Eyvallah baba.
Al bak.
Bizim gibi oluyor.
Hı. Evet. Bu sana verdiğimden biraz daha nar ekşisi atacağım.
Az az.
Acı yok. Al şöyle. Elindeki poşeti açar mısın lütfen?
Açık hazır. Ölmüşlerin ruhuna da şimdi abi.
Nasıl?
Ölmüşlerin ruhuna da şimdi.
Helal olsun, şifa olur inşallah. Hepinize inşallah. Bütün ümmet Muhammed'e inşallah. Muhammed'in ve sahbihi ecmaîn. Al babacığım bir. Açın poşeti lütfen. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.
Bir tek lavaş, bir çift lavaş. Acısız, nar eşkili.
İki tane bir çiftli bir tekli.
Evet baba.
Anlaşıldı tamam. Al babacığım. Abi. Lan sana abi dedim lan.
Tamam tamam.
Bak yemin ediyorum bak bir saniye vurursam seni duvara yapıştırırım. Çık buradan. Hadi bakayım. Bizi kale almazsan biz seni hiç tınlamayız burada. Hadi bakayım.
Doğru diyor, doğru diyor.
Sakin olamam abi. Evet söyle bana bir kişi. Bu çift pideli.
Bir tane steak, bir de acısız, nar eşkili.
Bir de ikisi de acısız ve nar ekşisi.
Bol limonlu baba.
Anlaşıldı tamam.
Eyvallah baba.
Abi diyorum lan sana daha ne istiyorsun yani? Limon sıkabilir miyim?
Bol bol baba.
Bak takip et beni. Bak buraya.
Eyvallah.
Aha. Ellerinden öpüyorum senin. Allah razı olsun, sağ ol.
Allah hayırlı işler versin inşallah.
Çok Allah razı olsun. Evet söyle bana dostlar. Bu senin bir, iki. Bak şuraya limon sıkabilir miyim bunlara? Beni uzaktan.
Aç şöyle. Bu senin bir, bu senin iki. Nar ekşisi attım, bak buraya tahkibat altına al, bak buraya. Yeterli mi hocam? Aha. Bak şimdi bak, dur dediğin anda duracağım. Bak babacığım şöyle yeter mi? Bak babacığım şöyle yeter mi? Aha. Beyefendi bakın bu tarafa geçebilir misiniz? Az önce size söyledim. Bu tarafa geçebilir misiniz lütfen?
Sizi görmek için geldim.
Abi gel burada seyretme kardeşim.
Tamam.
Heh, bir şey oldu mu sana?
Yok.
Bitti bu kadar ya. Yani benim gibi bir adama laf getirtirseniz ben sana tabii ki hayli hayli söylerim yani.
Diyorsun.
Yani kenara geçin lütfen, tamam olur. Al babacığım. Beyefendi şunu açar mısın? Şunu açabilir misin lütfen?
Açayım abi.
Bak ne kadar nazik konuşuyorum.